Kısmetse Olur video serisine yeniden hoş geldiniz. Her videoda böyle hoş geldin, beş gittin konuşuyoruz. Şimdiki konumuz Kısmetse Olur evinde yarışmacıların aldığı maaş olayı iddiası vardı biliyorsunuz. Ben de gittim bunu biraz araştırdım. Gerek görüşmeye giden yarışmacılarla konuştum. Ee, bir de olayları iyi sentezlediğimi düşünüyorum. Ve Kısmetse Olur evinde evet yarışmacılara ödenen bir para var. Ama bu para ödeniyor diye de yarışmayı tamamen kurgu sanmak doğru değil. Ben yarışmanın kurgusallığı evet vardır ama gerçekten aşıksa, aşık da olabilir oraya katılanlar. Hani hmm, para alıyorlar diye oyun oynuyorlar iddiasını da çok doğru bulmuyorum. Sen ne buluyorsun?
Ya ben de şöyle hani kavgaları bilmem neleri falan kurgu olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela geçen Eslem'in kavgası bir anda ba- bağırmaya çalış bağırdı falan hani.
Büyük bir şovdu.
Ya da Cansel'le Aybüke'nin falan kavgaların kurgu olduğunu düşünüyorum ama hani aşk olaylarının da o kadar çok ku- ya olabilir, bir tık kurgusu olabilir ama her şeyin kurgu olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle değil. Bir de şöyle düşün.
Zaten eski yarışmacılar da öyle söylüyor.
Mesela e, sabah beşte mesela mesaiye başlıyorsun. X bir işte çalışıyorsun. beşte işe başlıyorsun. Akşam altıda çıkıyorsun.
Evet.
E, o olay yerinde sen patronuna da aşık olabilirsin. Çalışana da aşık olabilirsin.
Aynen.
Herkes herkese aşık olabilir.
Aynen.
O yüzden seni bir evin içine kapatıyorlar. Ofis gibi düşün. Yani bunun kurgusallığı evet var ama bir yerde de duygular ister istemez giriyordur devreye. E şimdi bunlar da bir mesai harcıyor bu yarışma tutsun diye ki yarışma deli dehşet tuttu. Kaç milyon izleniyor, haddi hesabı yok. E tabii ki de yarışmacılar da money alıyor.
E tabii canım.
Sence en çok parayı kim alıyor?
Ben olsam Yaren'e verirdim en çok parayı.
Sen çünkü onu seviyorsun ama en çok parayı alan yarışmacı Aybüke.
<chuckles> Evet.
Aybüke
Fenomen olduğu için tamamen.
on beş milyar haftalık kazanç sağlıyor.
Tamamen fenomen olduğu için.
Ayda altmış milyar.
Güzel para.
Çok güzel para. Peki erkeklerden kim alıyor?
Tolga alıyordur o zaman.
Tolga alıyor. Aybüke sayesinde alıyor. Ama yarışmanın şöyle de bir avantajı var. Eğer ki siz ne kadar çok kavga ederseniz, ne kadar çok popüler olursanız, ne kadar öne çıkarsanız, sizin hakkınızda ne kadar sosyal medyada ship yapılırsa ona göre mesela beş milyarla mı girdin? Ona da çıkarabiliyorsun.
Ha, ha güzelmiş.
Böyle de bir avantajın var. E, dolayısıyla bu yüzden zaten yarışma kurgusallıktan çıkıyor. Sen tabii ki sen ne kadar çok ön plana çıkarsan ya da ne kadar güzel aşk yaşarsan ona göre para alıyorsun.
Zeyt demek ki o yüzden kendi parçalıyordu. Keşfete düşmeye geldim diye.
E ister istemez de sevgililiğinde bir şekilde gerçekleşiyor olabilir. Peki en düşük maaşlar ne kadardan başlıyor? Yeni giren yarışmacılara beş milyardan başlıyor. dördün altına düşmemişler. Muhtemelen şimdi asgari ücrete zam o bu derken Yine bir fixlenir ama beş milyardan şu an başlıyor. Yeni giren birine beş milyar veriyor ve girişte çok güzel bir sözleşme imzalatıyorlar. Hiçbir şekilde hiçbir şey dışarı sızmasın diyor. Ama, e, ister istemez sızıyor da. E, duyuluyor da.
Sızmıyor ya.
Duyulmayı geç, insanların yorumları da var. İnsanlar da bir konuşuyor. E, bakınca zaten ne olup ne biteceği anlaşılıyor. Mesela Sedat'ın Aybüke, Aybüke'nin Sedat'a olan da bir ilgisi de var yani şimdi. Bunu gelip Sedat'ın ya da Aybüke'nin söylemesine gerek yok ki. Görünen bu.
Tabii canım.
O yüzden mesela tahmin de ediliyor yani yarışmanın e, para aldıkları tahmin ediliyor.
Ya bir de aldıkları insanlar
Ünlü insanlar. E, bu insanlar dışarıda bir çay içmeden bile para alıyor yani.
ünlülüğü geçtim. Hani şey yani piyasada olan insanlar. Tabii canım, bir de piyasada olan insanlar. Yani hani e, öyle orada burada boş takılan insanlar değil yani zenginlerle işte ne bileyim e, o tayfada olan insanlar olduğu için, mekancı insanlar oldukları için tanınıyorlar yani.
Kesinlikle hani. Mesela Çağrı çok önemli yerlerde çalışmış etmiş bilinmiş bir isim. Yani Erol'u zaten gece mekanlarını bilmeyen yok.
Erol desen zaten gece mekanlarını
Gittiği yerleri bilmeyen yok. Beykent'te bile adamın şeyi var yani. Dükkanı var. E şimdi bu adam da işini gücünü bırakıp da, e, bir yarışmaya girecek. O insanlara para kazandıracak. E tabii ki bunun bir karşılığı olacak. Sadece Erol değil. Erhan da keza öyle. Erhan'ın da, e, giyimi, kuşamı, spordu, oydu, buydu. O da para kazanıyor. E tabii yeni girenler de bir şekilde beş milyara da tabi oluyor. Ama büyük bomba isimler de yarışmaya dahil olacakmış. beş milyarla başlıyorlar. Cansel Yaren ortalama yedi sekiz milyar arası alıyor. O yüzden aslına bakarsanız Cansel'in ön plana çıkma sevdası. Ama nereden baksan ayda en düşük maaş yirmi yirmi beş milyarı buluyormuş. Birçok insan emek yiyor. Yarışmacılar da mesela ben yarışmacılarla konuşmaya çalışıyorum. Birçoğuyla da iletişim kurdum. Hepsi diyor ki ben hiçbir şey söylemek istemiyorum çünkü oradan çok insan ekmek yiyor. Siz yorumunuzu yapmakta serbestsiniz diyor. Bunu da mesela çok etik buluyorum.
evet.
Çünkü orada çalışan hani aa, yarışma kurgu izlemeyin.
Bunu kesin Yaren demiştir.
Ha, söylemeyeceğim.
Ben niye Yaren'i bu kadar çok seviyorsam?
Ama mesela oradan ekmek yiyen birçok insan var. Hani yok RTÜK falan devreye girecek diyorlar ya. Hani onu da bir sonraki olayda konuşalım hatta.
Ya
Hadi altıncı videoyu da öyle koyayım ben size. Yayından kalkacak mı kalkmayacak mı diye soruyorsunuz. Şu an için tabii ki öyle bir şey olmayacak. E, birçok insan ekmek yiyor. Kurgucusu var, tasarımcısı var. Ondan sonra kostümcüsü var, set ekibi ayrı.
Setek makyaj, makyajı tabii canım.
E, oraya sponsor olan insanlar var. Herkes kazanıyor yani buradan. O yüzden dediğim gibi şu an için en çok Aybüke ve Tolga kazanıyor. Bunu bilseniz yeter. on beş milyardan başlamış. Belki duyumumdan sonra artmış bile olabilir. Ee, yine buraya şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Kimin daha çok kazanç almasını beklerdiniz ya da Aybüke'nin aldığı parayı normal buluyor musunuz ya da daha mı az almalı, daha mı çok almalı? YouTube videoma yorum olarak bırakın. Instagram, TikTok hesaplarımızı zaten yazıyoruz buralara. Sizlerden gelen yorumlarda bu kanalı yaşatacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu da kesinlikle izleyin. En büyük bomba bence o.
Sona bıraktım.